Radyasyon günlük hayatta, insan sağlığı için zarar verici nitelikte olan bir durum olarak bilinir. Radyoaktif maddelerin alfa, beta, gama gibi ışınları yaymasına veya uzayda yayılan herhangi bir elektromanyetik ışını meydana getiren unsurların tamamına da radyasyon denir. Kaç çeşit radyasyon vardır? Enerji seviyesine göre radyasyonlar, iyonlaştırıcı radyasyon ve iyonlaştırıcı olmayan radyasyon olmak üzere ikiye ayrılır. İyonlaştırıcı radyasyon, adını taşınan enerjinin atomlarda iyonlaşmaya yol açmasından alır. İyonlaştırıcı olmayan radyasyon ise adını, düşük enerji seviyesine sahip olduğu için atomları iyonlaştıramamasından alır. İyonlaştırıcı olmayan radyasyon I O R ise morötesi ışık, kızılötesi ışık, görülebilir ışık, mikrodalgalar ve radyo dalgaları olmak üzere gruplandırılır. Radyasyon kaynakları nelerdir? Radyasyon kaynakları doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılır. Doğal radyasyon, doğada kendiliğinden var olan, maruz kaldığımız radyasyonun yüzde